Zeynel Balcı, borsada sabır testi sürüyor. Borsa İstanbul pandemiden sonraki en uzun düzeltme sürecini yaşıyor. Temmuz iki bin yirmi dörtte BIST yüz endeksi on bir bin iki yüz elli seviyesini test ettiğinden bu yana yedi ay geçti. Aralık iki bin yirmi dörtten günümüze kadar geçen sürede ise yedi yüz puanlık bir bantta yatay seyir var. Zirveden dolar bazında yüzde yirmi üç, T L bazında yaklaşık yüzde on beşlik bir geri çekilme söz konusu. Yön arayışı ve sıkışma, sabırları zorluyor. Piyasayı taşıyacak ve olumlu fiyatlamaya konu olabilecek beklenti ihtiyacı sürerken dış piyasalardan olumsuz ayrışma devam ediyor. Dış borsalardaki çıkış trendlerine BIST yüz endeksi tepki vermiyor. Sorunun kaynağına bakıldığında para girişindeki yetersizlik ilk sebep olarak görülüyor. Yerli ve yabancı yatırımcının yüksek faiz nedeniyle hisse senetlerine ilgisi zayıf. Mevduat ve tahvil bonoya yönelmiş durumdalar. Yayınlanan on iki bölü iki bin yirmi dört dönem bilançoları ise şimdiye kadar hisse bazlı bir hareketlenmeye neden olmadı. Geçtiğimiz dönem bilançoları için de aynı durum geçerli. Ekonomideki yavaşlama ve enflasyon muhasebesi bilanço karlılıklarını azalttı. Borsada bu gibi uzun düzeltmeler sonrası hareket, çoğunlukla yukarı ve sert oldu. Ancak süreç uzayınca bugünlerde, çıkamayan borsa düşer, anlayışı güçlenmeye başladı. Şubat enflasyonu önemli. Borsa nasıl yükselir diye ileriye yönelik projeksiyon yaptığımızda faiz düşüşü ilk sırada yer alıyor. Bunun yolu da enflasyondaki gerileme ve buna bağlı olarak T C M B'nin faiz indirimlerine devam etmesinden geçiyor. Ocak ayında enflasyon beklentilerin üzerinde geldi. Şubat ayı içinde yüzde üç dörtlük enflasyon beklentileri var. Enflasyon yüksek seyrini korurken T C M B faiz indirmeye devam edebilir mi? Veya sonraki aylarda enflasyon hızındaki düşüşü bekler mi? Piyasanın önünde böyle bir ikilem var. Bir görüş, T C M B zaten yıl genelinde enflasyonda yavaşlama beklediği için faizi düşürmeye devam edebilir, diyor. Diğer görüş ise, altı Mart toplantısında bekler, sonraki aylarda faiz indirimlerine devam edebilir, tarafında. T C M B Başkanı Fatih Karahan son enflasyon raporu sunumunda renk vermedi ve "otopilotta değiliz," dedi. Son çeyrek bilançoları umut verdi. Gündemi gözden geçirdiğimizde borsada mevcut görünüm bir süre daha korunacak gibi. Henüz çok fazla bilanço açıklaması olmadı ama yayınlananlardaki görünüm son çeyrekte bir toparlanmanın olduğu yönünde. Geçen yıla göre performans düşük, ancak dokuz aylık bilançolara göre daha iyi.
Ayrıca iki bin yirmi beş yılı ara dönemlerde enflasyon düzeltmesi olmayacak. Bu durum bilanço karlarını artırıcı bir etki yapabilir. Hali hazır açıklanan bilançolar, yirmi sekiz Şubat'ta açıklanacak Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılı dördüncü çeyrek büyüme verisi için olumlu bir sinyal olabilir. Piyasa beklentisi de biraz yükseldi. üçüncü çeyrekte büyüme beklentisi yüzde iki virgül bir idi, dördüncü çeyrek için piyasa beklentisi yüzde iki virgül dokuza yükselmiş durumda. Ekim ayından bu yana sanayi üretiminde artan bir ivme var. Yine de gerçekleşmeleri görmek gerekir. Borsa üzerindeki baskı azalırsa bilanço sonuçlarına bağlı hisse bazlı hareketlilik artabilir. Gündem ve beklenti ihtiyacına bağlı olarak temkinli görünüm sürüyor. Yabancılar tekrar alıma döndü. Hisse senetleri ve tahvil bonoda yabancı işlemlerinin yakın takibi sürüyor. T C M B tarafından açıklanan on dört Şubat ile biten haftadaki verilere göre yabancı yatırımcılar, yüz sekiz nokta dört milyon dolarlık hisse senedi, bin sekiz yüz elli bir milyon dolarlık tahvil bono alımı yaptılar. Bir önceki hafta hem hisse senedi hem de tahvil bonoda satıcı konumundaydılar. Özellikle tahvil bonoda alım satımlarda hacim oldukça büyüdü. Son açıklanan veri, tahvil bonoda son dokuz ayın en büyük alımı. yedi Şubat haftasında tahvil bonodaki yaklaşık bir nokta beş milyar dolarlık satış ise son dört ayın en yüksek satışıydı. Bu ölçüde bir hafta ara ile farklı tavır gerektirecek bir gündem değişikliği yoktu. Hisse senetlerindeki net alım ve satımları rakam olarak kayda değer bir tutar değil. Tahvil satıp hisse alıyorlar gibi bir durum da yok. Bu aşamada, yabancılar da trade amaçlı işlemlere yöneldi gibi bir yorum getirmek yerinde olacak. on dört Şubat haftası için diğer önemli gelişme T C M B rezervlerinde görüldü. T C M B net ve brüt rezervleri rekorlar kırmaya devam ediyor. Brüt rezerv haftalık bazda beş nokta altı milyar dolarlık artışla yüz yetmiş üç milyar doları geçerken swap hariç net rezerv yetmiş bir milyar dolar oldu. Rezerv artışında altın fiyatlarındaki yükselişi de dikkate almak gerekir. Bankalar yurtiçi yerleşiklerin döviz mevduatı bir nokta altı milyar dolarlık artışla yüz yetmiş milyar dolara ulaştı. Kur korumalı mevduattaki düşüş ise hızlandı ve dokuz yüz on dokuz milyar T L'ye geriledi. Kur korumalı mevduatta düşüş sürdükçe bankaların döviz mevduatını artıyor olması önemli bir ayrıntı. K K M bu yıl sonlanacak, uzun vade ve tüzel kişilere kapatıldı. Bu açıdan burada dövizde tutulan tasarrufların bir kısmının bankalara döviz mevduatı olarak geçtiği gibi bir izlenim ortaya çıkıyor. Döviz kurlarında ise tedrici bir yükseliş var. Ancak yüksek faiz ortamının korunuyor olması ve T C M B rezervlerinin hiç olmadığı kadar yüksek noktalarda bulunması, olağan dışı bir gelişme olmadığı sürece kurlar üzerinde baskılayıcı bir etken olarak duruyor.
Rezervlerin ve kurların bu görünümde olmasında ana etkenlerden biri yüksek faiz ve T L'ye olan ilgi elbette. Dışarıda Trump rüzgarı devam ediyor. Dış piyasalarda Trump etkisi sürüyor. beş Kasım'dan bu yana hep gündemde kaldı. Açıklamaları ve icraatlarıyla piyasalar açısından öngörülmesi zor bir risk olarak başrol oynamaya devam ediyor. Açıklamaları bazen iyimserlik verse de ağırlıklı olarak gerilimi artırıcı yönde. Trump, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski için diktatör derken Ukrayna'da seçim kazanmanın vaktinin geldiğini söyledi. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşı bitirmekten söz ederken Zelenski'yi dışarıda tuttu. Ayrıca otomobil ve ilaç için yeni gümrük tarifelerinden söz etti. A B D buna karşılık vereceğini söyledi. Trump politikalarıyla A B D ve Avrupa'da enflasyon beklentileri yükselmeye başladı. Bu durum merkez bankaları faiz kararları üzerinde etkisini gösterebilir. S T Louis Fed Başkanı Alberto Musalem, enflasyon hedefe ulaştığına emin olana dek faizlerin kısıtlayıcı alanda kalması gerektiğini belirtti. Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic ise A B D Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beşte faiz oranlarını iki kez düşürmesini beklediğini ancak bu tahmin ilişkin belirsizliğin arttığını söyledi. Özellikle faiz indirimi konusundaki tavrı net olan Avrupa Merkez Bankası içinde bir tereddüt oluşmaya başladı. Bu durum Euro'da hafif bir değerlenmeye neden oldu. Borsalara ise kar satışları geldi ve biraz da derinlik kazanmaya başladı. Avrupa ve A B D'de açıklanan bilançolar borsalar üzerinde etkili oluyor. Ayrıca Çin ve Hong Kong borsalarındaki cuma günkü çıkışta Alibaba'nın beklentilerin üzerinde kar ve gelir artışı açıklaması etkili oldu. Japonya'da ise enflasyonun yükselerek yüzde dörde ulaşması faiz artırım beklentilerini artırdığı için Tokyo borsasında daha zayıf bir görünüm hakim. Diğer piyasa parametrelerine bakıldığında düşen petrol ve yükselişini sürdüren altın fiyatları dışında çok belirgin bir hareket görülmüyor. A B D on yıllık tahvil faizi yüzde dört virgül kırk iki, Euro, dolar paritesi bir nokta sıfır dört altı sıfır, dolar endeksi yüz altı nokta altı bir, Brent petrol yetmiş üç bölü doksan seviyelerinde seyrediyor. Bugünkü Almanya seçimleriyle önümüzdeki hafta Euro bölgesi, Almanya, Tokyo enflasyon verileri yakından takip edilecek gelişmeler arasında olacak. Borsa desteklere yöneldi. Borsada çıkış denemeleri güç kazanamayınca destek noktalarına yönelim başladı. İlk destekler dokuz bin dört yüz yetmiş, dokuz bin dört yüz elli seviyelerinde bulunurken sonraki destekler dokuz bin iki yüz ve dokuz bin bandında. Olası tepki alımlarında ilk dirençler dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin dokuz yüz elli ve on bin yüz seviyelerinde.
Endekste sert düşüşe bağlı olarak destek seviyelerinde tepki alımları gelse de yükseliş denemelerinin güç kazanma olasılığı zayıf görülüyor. Altında kar satışları sıklaştı. Yeni zirve denemeleriyle çıkışını sürdüren altın fiyatları Trump menşeili politika ve söylemlerle güvenli liman ihtiyacından besleniyor. Ancak son günlerde sıklaşan kar satış denemeleri direnç seviyelerinin geçilmekte zorlanıldığı izlenimi veriyor. Çıkış trendi gücünü korumakla birlikte bu görünümde kısa ve orta dönem primli bir yatırım aracı olmasının da etkisi var. Yabancı yatırım bankaları iki bin yirmi beş yılı altın fiyat hedeflerini üç bin doların üzerine çekmiş durumda. Goldman Sachs, Merkez Bankası talebindeki büyümenin devam etmesi nedeniyle iki bin yirmi beş sonu için altın fiyatı tahminini ons başına iki bin sekiz yüz doksan dolardan üç bin yüz dolara yükseltti. Diğer yandan merkez bankalarının altın alımlarını sürdürdüklerine dair haber akışları devam ediyor. Teknik olarak bakıldığında uzun dönem için, ons, dolar bazında iki bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen seviyeleri ilk dirençler olarak görülürken gram, T L bazında ilk dirençler üç bin altı yüz üç bin altı yüz elli seviyelerinde bulunuyor. Çıkışın devamı için bu seviyelerin aşılması önemli olacak. Yukarıda yer alan bilgiler tavsiye niteliği taşımayıp yatırım danışmanlığı kapsamında değildir, yatırımcı profilinize uymayabilir.